Herkese selamlar dostlarım, selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir abi. Bugün neredeyiz? Tekrardan geldik abi Starlight Princess'a. Dedenin kaşar torunundayız abi. Şöyle 8 kaldı, güzel bir yüklememi yapıp geldim dostlar. Dostlar bugün yüklememi nerede yaptım diye soran dostlarım için. Abi bugün Betis'teyiz. Betis'in de linkini yorumlar kısmına sabitliyorum zaten abi. Dilerseniz gidip bir göz atabilirsiniz canlar. Nadir bulunan güvenilir sitelerdendir canlar. Bilginiz olsun istiyorum. %100 kayıp bonuslarından, yatırım bonuslarından hepsinden faydalanabilirsiniz abi. Şöyle abi farm takibi bir şeyler almaya çalışacağız bakalım bugün bu kaşar kızdan. Bakalım verecek mi? Kendimizi gözlerimizle göreceğiz. İnşallah kaybetmeyiz abi. Öyle umut ediyorum. Şöyle yıldızlarımızı aldık. İndir güzelim burada bugün bir şeyler. Alalım kaçalım diyorum. Fazla da bir şey demiyorum dostum. Sarılar. Lan indir. Abi şöyle bir 6K'dan girelim ya. Şöyle bir full kasa yapalım bakalım neler olacak. Bir görelim abi. Bir görelim abi bakalım bugün neler olacak. Bizi neler karşılayacak. Bizi neler bekliyor abi. Haydi güzelim. Haydi kızım sendeyiz. Maviler indirdi. Haydi boş geçme, indir oğlum taşları. İndir taşları, attın çarpanımızı, tuttun lacivertleri, güzelsin. Yeşiller de geldi arkasına. Turkuazlar, sarılar. Bir çarpan daha, kalpler geldi arkasına. Bak kalpler geldi. Kalplere ben de kalbimi veriyorum abi. Cidden kalpler çok iyi bu arada. Haydi oğlum. Bir çarpan daha yakışır buraya ama gelmedi. Haydi güzelim. Lan çarpanımızı atıyorsun, tut bari be. Bak 4 çarpanımız var. Güzelsin, indir bir şeyler daha. İndi. İndi abi, indi. Yıldızlar da geldi. Çok güzel geldi abi. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz beyefendi. Haydi güzelim. Daha 8 spinimiz daha var. İndirebilirsin burada da bir şeyler. Haydi oğlum. Sarılarımızı aldık. Lacivertler de geldi. İndirdin ayları da, çok güzelsin. Lan bir çarpan yolla be. Bir çarpan be. Haydi oğlum. İndir lan güzelim şeyler. Yeşillerimizi aldık. Bak aylar kaçtı yine. Turkuazlar, yeşiller. Bak kalpler kaçtı be. Bak kalpler kaçtı yine. Abi niye kaçıyorsun be? Niye kaçıyorsun be? Abi bastığımız kasanın da yarısını çıkardık. Yapacak bir şey yok abi. Risk almayan viski içemez diyoruz dostlar. Ondan biraz daha farmlayacağım. Gerekirse kaybedersek tekrar yüklemeyi yapıp geleceğim abi. Yani biz bitti demeden bitmeyiz abi.
İndir bir şeyler. Şöyle iki kat özelliği de açalım abi kazanımlı. Haydi güzelim. Haydi güzelim. Bugün de şansımızı ikiye katla. Alalım kaçalım ya. İndir bir şeyler daha. İndir ayları da. İnmedi. İnmedi. Kasamız iyice azalmaya başladı abi. Sarılar. Aylar gelir mi gelmedi. Bugün maşallah kızda da yok da yok amına koyayım. Lan artık bir şeyler indir. At burada. Yok abi. Yok, bundan gelmeyecek bugün. İner misin? Aylar iner mi lan? Aylar iner mi? İndi lan. Çok güzel indi. Çok güzel indi be. 6 çarpanla buradan en azından biraz daha yükümüzü hafiflettik abi. Biraz daha çevirebileceğiz. Belki bir umut buralarda gelebilir abi. Haydi güzelim. Şöyle yükseklerden farmlıyorum ki belki yükseklerden gireriz diye dostlar. Sonra bana küfür etmeyin abi, niye o kadar yüksekten farmlıyorsun, bak param bitti falan diye. Haydi güzelim. Bak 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 bak. Bak 3 tane skaterla bıraktı be. Vay senin şerefini ya. Kalpler geldi. İndirdin yeşilleri de. At lan ayları da. Attı lan valla. Attı lan. At lan sarıları da. Çok güzelsin. Haydi güzelim. Ananı sikeyim, çok güzel. Oturtturduk abi, hiç beklemiyordum. Harbiden hiç beklemiyordum. 18K'dan girdik abi. Son iki paramız da abi. Son cebimize 700 TL kalmıştı ve skaterlara girdik abi. 18K'dan çok güzel girdik. Sendeyiz kızım. Sendeyiz, kaşarlık yapma indir abi. Kaşarlık yapma indir abi. Bak güneşler kaçtı. Bak bak bak. En babaları kaçıyor ya. En babaları kaçıyor ya. Haydi oğlum indir burada da. İndirdin çarpanımızı. İyisin. İyisin abi. Hoşsun. Bir şeyler daha atman lazım. İyisin hoşsun ama bir şeyler daha yollaman lazım. Mesela ayları atabilirsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bir çarpan daha geldi lan. 666 katına. Sırlar da geldi. 1026 katına. 3 çarpan daha geldi. Ananı sikeyim. Çok güzel be. İşte budur be. Koyduk abi kıza. Koyduk. Koyacağız abi. Da bak oyun açıldı. Oyun açıldı abi. Haydi güzelim. Daha 8 spinimiz daha var. İndir indirebildiğin kadar diyoruz sana. Haydi oğlum. Sarılar da geldi. Bak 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 bak. Aylar geliyor. Aylar aylar abi. 20 çarpanla buradan. Çok güzel oturtturduk abi kıza. Çok güzel oturtturduk abi kıza. Tebrik ediyorum abi kaşar kızı. Haydi güzelim. Sarılar geldi. İndirdin lacivertleri de. İndir lan turkuazları. Ah be.
Daha 4 spinimiz daha var abi. Alabiliriz burada da bir şeyler. Burada da alabiliriz abi bir şeyler. Sarılar bak. Bak çarpanımız var. Atlan yıldızları. Erkek sen atarsın lan. Erkek sen atarsın lan. İşte böyle. İşte böyle abi. 26 çarpan da buradan çok güzel oturtturduk abi kıza. Harbiden çok güzel oturtturduk abi kıza. Süpersin lan. Süpersin lan Starlight. Abi şahanesin be. Bu oyunu çok seviyorum abi. Günden güne daha çok sevmeye başladım abi. Bak kalpler kaçtı. Son spinde de atar mısın bir şeyler? Lacivertler geldi. İndir lan bir çarpanda. Sıkıntı yok abi. İndirmese de siki sağ olsun. Çok güzelsin abi. Buraya kadar dostlar. Buraya kadar abi. Daha da fazla zorlamanın anlamı yok. Yoksa bu piç bizden alacak. Dostlar beni buraya kadar izleyenler yorumlar kısmında kendini belli etsin abi. Dostlar YouTube kanalıma abone olmayan varsa abone olmayı, like ve bildirim seslerini de açmayı unutmayalım canlar. Aktif oynadığım siteyi de bet siteyi de yorumlar kısmına sabitliyorum zaten abi. Dilerseniz bir gidip göz atabilirsiniz. Nadir bulunan güvenilir sitelerdendir canlar. Dostlar kendinize çok çok dikkat edin. Abi şöyle de iki tane arkadaşıma güzel cep harçlığı olacağım. Yorumlar kısmında eksik etmeyin abi kendinizi. Dostlar kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay canlarım.